Evet beyler, yeni bir günden tekrar günaydın. Şimdi en son Eka farmımızı yapmıştık abi. Bizim guild'deki adam biri bingo kutusu açmış. Saçma saçma şeyler çıkmış adama. Şansına küs. O güzel. Kaos skorlarımız satılmış dün farmladığımız. Yani bir önceki videoda farmladığımız diyelim. Dün demeyelim artık da. Bunlar satılmış. Bunlar satılmış. Başka satılan bir şey var mı? Scroll medium'lar satılıyor abi. Her türlü scroll medium satılıyor. Yani işin gücün yoksa otur B1F farmla scroll medium sat yani. Oyunda para etmez diye bir şey yok. Her şey satılmış. Şimdi ben şunların hepsini bir pazardan bir çekeyim. Pazarı tekrar bir güncelleyelim. Ondan sonra günlüklerimizi atalım. Ondan sonra 3 tur yine klasik kanat dungeon'ımızı atayım. Onları attıktan sonra da bakalım duruma göre nereyi farmlarız, nereyi farmlasak daha mantıklı olur. Büyük bir ihtimal ADX farmına otururuz. Belki B1F farmına oturup çift slotlu satarız. Çünkü bizim burada late'imizin çok bir zamanı kalmadı. Yekaterina'mız ne zaman bitiyormuş? Ayın ikisinde bitiyormuş. Yani bir 10 günü, 10-12 günü falan kaldı. Neyse bakarım ben duruma göre tekrar kayda girerim. Evet beyler, şimdi pazarda güncelledik. <clears throat> İşte koyacak itemleri koyduk. Satacakları ayarladık. Benim şimdi yan çarda şeyden kalma itemler vardı. Bir önceki toplama eventinden kalma itemler vardı. Biraz bingo yapayım dedim ben. Video falan paylaşmadan önce. Çok para yiyor yani. Gereğinden fazla para yiyor. Yani iki tahtaya neredeyse 4B para harcadım. Devamını da zaten gücüm yoktu. Dedim bari bırakayım. O yüzden şimdi şu kalanları beraber bir açalım. Celestia, Pof bir de Mirage Island var. Şuradan başlayalım abi. Belki güzel bir item atar. Hadi oğlum. Çöp. Topla açacağım. Çöp. Bir de şunları açalım. Hadi oğlum bir şey ver. Bir epalet olur. Rün olur. Hadi oğlum. Çöp. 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 Full çöp attı beyler. Yapacak bir şey yok. Şu nasıl duruyormuş çarın üzerinde? Nereden göreceğiz onu? Şuradan göreceğiz. Call of Valkyrie diyeceğiz. Ha dur, şöyle yapacağız. Şunu çıkartacağız. Ha, bu şekilde duruyor. Güzel duruyormuş. Neyse. Devam edelim beyler. Ben günlüklerimi bitireyim. Ondan sonra tekrar kayda gireriz. Evet beyler, şimdi bizim bir klasik taktiğimiz vardı. Önceki serimizden izleyenler bilir. Nedir o taktik? Kaos Arena'ya giriyoruz abi. Bu arada aşağıda itemlerimiz satılıyor. Kaos Arena'ya giriyoruz baba. Kapıyı kırıyoruz ve CH atıyoruz. CH 9'daymış. CH 8'e geçiyoruz.
Tamam. Şimdi gideceğiz. Kanatımızı atacağız. Kanatımızı attıktan sonra buradaki boss çıkmış olacak. Geleceğiz. Bir 9. CH'de boss'u keseceğiz. Sonra tekrar aynısını yapacağız. Çünkü bunların her birinden ikişer tane filan birer tane Upgrade Core Ultimate atıyor. Onların tanesi 5.5-6 M şu an. Güzel para bırakır bize core'larla filan. O şekilde devam edelim. Ben kanada atayım. Buraya geldiğimde Chaos 7'deki boss'u kestikten sonra göstereyim size tekrar. Evet beyler, şimdi bir turumuzu attık. Geldik. Boss'umuz çıkmış abi. Ben boss'u keseyim, tekrar kayda gireyim. Evet beyler, boss'u kestik. Bakalım Upgrade Core Ultimate çıktı mı? Aferin oğlum, çıkmamış. Süper. <laughs> Zarar. Gerçi zarar değildir ya. Şöyle baktığımızda. Tam zarar değildir ya. Kurtarır da yani şey çıksa, Upgrade Core Ultimate çıksa çok daha fazla kar bırakırdı ama sıkıntı yok. Bu şekilde deneyeceğiz. Yine şu gift box'larımız biriksin. Onları beraber toplu bir şekilde açarız. Ben yine bu şekilde farm'a devam ediyorum. Görüşürüz. Evet beyler, şimdi 3. turda attık. Ultimate çıktı. Tamam, kar bıraktı bize. Şu üçünü de açalım, ne kadar para verecek. 1, 2, 5, 8M güzel. Ben yine farm atacak bir yer bakayım kendime. Yine bu şekilde Chaos Arena'dır. Farm, Chaos Arena farm. Şuradaki 12 turun hepsini atacağım abi. Ondan sonra yine toplu her şeyi biriktiririz. Toplam paraya beraber bakarız, hesaplarız. Şu kadar para bırak diye kenara yazarız. Görüşürüz. Beyler şimdi biraz farm yaptım ben. Şuradan göreceğiniz her yer taş oldu. Bir işte şurası yaptığımız farm ne kadarmış? 45. 13'te burası desek. 58, 63, 93, 98, 15'te burası desek aşağı yukarı 110 emlik falan bir farm yapmışız. Böyle böyle farmımızı yapacağız. Paramızı kasabildiğimiz kadar kasacağız. Bir sonraki hedefimiz büyük bir ihtimal ben şunu almak istiyorum ya. Şuraya bir tane Artifact Midnight'lar var. Çok güzel. Ya çok güzel dedim. Hani o kadar değer mi değmez mi sorgulanır. Neredeydi biz mesela? Mesela şu güzel. Penetration var 35. Ama damage'i eksik. Yani şöyle bir şey çok pahalı ama yani 2.5B falan. Neyse biraz yine para biriktirelim. 1B'ymiş şu. Penetli damage'li. Penetli damage'li. Belki şöyle bir ucuza koyan olmuş mudur diye göz gezdiriyorum ama herhalde yok.
Damage reduction var. PV 40 damage'si var. 150 emmiş. Neyse bakalım dediğim gibi. Ha, belki şunu yapabiliriz. Atıyorum mesela Sage Belt artı 10. Şöyle bakarız artı 10 Sage Belt ne kadar? 2B. Hani bizim belt'i veririz. Yerine artı 12 artı 13 belt almaya çalışırız. Yapabilirsek eğer, o kadar para biriktirebilirsek. Bakalım nasıl olacak. Ben yine bu şekilde farm'a devam edeceğim. Şimdi büyük bir ihtimal şeye başlayacağım. Şurada bir 5 tur bir şey var. Şu var. Illusion Castle Underworld Aquaporic'ta dediği ıvır zıvır şu. Şuna bir 5 tur gireyim ben. Bir 3 tane daha Divine Stone alayım. 5 tur gireyim bakayım. Ne çıkarsa size de kaydı açıp gösteririm tekrar. Farm'a devam eder. Evet beyler, şimdi biraz bir ara vermiştim, mola vermiştim. Geldik şimdi 5 tur şeyi attık. Daha doğrusu 6 tur attım. AH1'i. Üzerine şimdi bir tur daha şey girdik. Chaos Arena level 7 girdik ama boss bir türlü ölmedi. Şimdi beraber bir gidelim bakalım ne kadar para gelmiş. Bir sürü item satılmış ben yokken. Hem size onları göstereyim. İki tane Upgrade Core Ultimate çıktı. Çok güzel. Şimdi öncelikle şurada işe yarar hiçbir şey yok. Şunu da açalım. Burada işe yarar hiçbir şey yok. Hepsi çöp item. Kayda değer hiçbir şey atmadı. Şunların hepsini bir kıralım. Kır baba kır, seri seri kır kır kır. Tamam. Şimdi taşlarımıza bakalım. Kaç tane? 9 tane Force Core, 3 tane Force Core Ultimate, 10 tane Force Core High, Upgrade Core Highest, 4 tane de Ultimate çıkmış. Şunu da şuradaki misyondan almıştık. Tamam, ver şimdi bunları geri pazara bir koyalım. Çünkü muhtemelen yer boşalacaktır. Tamam. Şuraya girelim hemen. Abi şeyler satılmış. Titanium 2 slotlu botlar satılmış 3 RM'den. Medium Scroll yine bir tane daha satılmış. Alzrop satılmış. Force Core Low satılmış. Ultimate satılmış. Bunlar da hep satılmış. Güzel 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 para, güzel para. Şimdi şu pazarımızı hemen bir güncelleyelim hızlıca. Ya bunları bazen satıyorum, bazen satmıyorum. Değişiyor. Bazen Force Essence'e çevirtiyorum. Bazen direkt satıyorum. Bunun tanesi 1.9 M'e kadar çıkmış.
Bu niye bu kadar ucuz? Normalde olmaması lazım. Arada kontrol edin, çarpıcı çıkıyor beyler. Yani işte bak bu salaklar çıktığı için böyle bunu yapan mallar, botlar böyle core piyasasının içinden geçiyorlar işte. Ben de mahsus bu adamlara gıcıklığına böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum abi. 50k ucuz satıyorum gıcıklığına. Elinde patlasın hepsi. <laughs> Tamam, şunu da satılığa koyalım. Tamam baba, buradan bir aşağı yukarı 100 para daha gelir yine. Böyle böyle kaldığımız yerden devam. Hatta çoktan satıldı bile. Şu Baldur's tokenimizi de koyalım. Bu arada her günlük bir tane çar Baldur's token alabiliyor. Fazlasını alamıyor maalesef. Sağlık olsun. Dediğim gibi ben kaldığım yerden farma devam edeyim. Daha doğrusu şimdi biraz dinleneceğim, soluklanacağım. Sonra büyük bir ihtimal ADX atacağız. Tekrar ben yine ADX'e başlamadan önce büyük ihtimal 30 tur panik atarım. Tura başlamadan önce tekrar kayda girerim. Görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar, yeni bir günden günaydın. Kolay gelsin tekrar. Şimdi bir hemen pazarımıza bakalım. Neler satılmış. Güzel Dragonium bot satılmış. Great Core'lar satılmış. Force Core'lar satılmış. Güzel. August'ımız satılmış. Ultimate Core'umuz da satılmış. Baldur's tokenimiz de satılmış. Dün Baldur'sa girmeyi unuttuk bu arada. 2.9 tamam. Şimdi beyler, ben şurayı bir güncelleyeyim. Ondan sonra şurada ekleyebileceğimiz birkaç parça bir şeyler var. Onları da ekleyeyim. Mesela şu Force Core Medium olur. Ondan sonra işte şunlar olur. Bakalım birkaç parça ekleyecek bir şeyim var. Şuradaki disklerden eklerim belki. Onları ekledikten sonra 30 tur ADX atacağız abi. İstiyorsanız kaydı kapatmadan hemen bir tur beraber atalım. Siz de çarın nasıl attığını görün. Mercanları bitmiş bu arada. Şeyi yuvanı çıkartamıyoruz. Aha takıldık. Ama mühim değil, her türlü uça uça gidiyoruz. <coughs> Bir tane bundan basalım. Zaten çok kolay bir şekilde atıyor. Aha tıklayamadık görevi. Şimdi oldu.
Char'ın hasarı çok temiz ya. Çok yani Char'ın hasarı her türlü beni tatmin ediyor yani. Ve Wizard olduğu için tam farm canavarı. Hearthstone'umuzu aldık ilk turdan. Bu şekilde 1 dakika 20 saniye çıkmış. Ben dediğim gibi şimdi gideyim pazarımı güncelleyeyim. Ondan sonra da bu şekilde 30 tur ADX'imizi atalım. 30 tur ADX'ten sonra, panikten sonra belki 30 turda şey atabiliriz. Train atabiliriz. Train. Nerede Windstone? Ah, buradaymış. Bak o da 1.8'miş. Windstone'un parası daha iyi yani baktığında. Neyse onu da atarız, onu da atarız. Büyük ihtimal 60 tur atmak istiyorum bugün ama bakalım eğer müsait olursak. Ben yine tekrar turlar bittikten sonra kayda girerim. Görüşmek üzere. Ha tabi bu arada yine 3 tur kanat dungeon'ımız ve 4 tur günlük kısa dungeon'larımızı, pre-DX'lerimizi atacağız. Onları da yine bir ara videoya ekleriz açtığımız paraları. Eğer çok para çıkarsa eklerim. Eğer az para çıkarsa öyle 1M 2M artık eklemeye gerek yok diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi öyle 50M 100M falan çıkarsa ben kayda girerim. Beyler şimdi kanatları bitirdik. 5M, 50M, 10M, 65M para çıktı. Bayağı iyi para çıktı. Göstereyim dedim. Şimdi buradan sonra günlükleri de attım zaten. Dropları göreceksiniz buradan. Şimdi hemen ben ADX'e geçiyorum. Görüşürüz. Evet merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi 30 tur ADX'e attım abi ben. Şurada da 30 tur ADX'te çıkanlar. 30 tur ADX'te, 30 tur Panik ADX'te bu kadar item bıraktı bize. Son turunda kayda girmek istedim ama giremedim. Biraz müsait olmadım çok. Ne kadar geliyor? 53M buradan geliyor abi. 19M de buradan. 63, 72. 30M de buradan gelecek. Şunları parçalayacağız. 30M, 72, 30M de buradan dedik. 102. Bir 6M daha gelecek buradan. Aşağı yukarı bir 110M'e yakın para gelecek. 110M'e yakın para da güzel para abi. Kötü para değil baktığında. Hemen şunları bir satılığa koyalım beyler. Şimdi de bir 30 turda şey atacağım. Train atacağım. Bakalım 30 tur train ne kadar para bırakacak. Bir de onun hesabına bakalım. Şey düşmüyor. Gem düşmüyor. Gem düşse. Keşke gem düşse yani. Şunlar üçlü üçlü atıyor. Yani bunların tane fiyatı 34M. 3 tane atsa çok güzel para ama işte atmıyor yani. O yüzden sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Bir gözüme bir tane item kestirdim. Eğer adam indirim yaparsa onu satın alacağım. Ondan sonra yine farm'a devam edeceğiz. Görüşürüz.
Evet beyler, şimdi envanteri falan ayarladım bayağı bir. Diğer çarların envanterlerini de ayarladım. Çünkü şurada Bingo'dan Plus çıktı. Premium BB Plus. Şuradan göstereyim hemen. BB Plus çıktı. Öyle olunca da bir envanteri daha açtığı için ne kadar çöp item varsa şöyle ben en arka sayfaya ayarladım. Çöp itemlerimiz bundan sonra burada birikecek. İşte biraz pot stokladım. Şunlardan stokladım. Şundan stokladım. Bunlar burada birike dursun. Bizim işimize yarayacak olanlar bunlar. Baba şimdi şuradan hemen beraber bize 30 tur ADX için 28 tane Chaos Core lazım. Şu adamdan alalım. Satan var mı 28 tane? Yok, hep 160'la. Botlar gene iş başında. 36M buraya verdik. 14M de burası. Tam 50M abi. Tam 50M para harcadık. Bakalım 50M bize ne kadar para verecek? Hep beraber görelim. Şunları satılığa koyayım ben. Şunları da satılığa koyayım. O şekilde farma devam edelim beyler. Görüşürüz. Evet beyler, şimdi girişe geldik. İlk turu beraber atalım. Bir tane şundan basalım. Bir tane de bundan basalım. İlk turu beraber atalım bakalım. Nasıl atacağız? Bir tanesi uzaklaştı. Niye uzaklaştı? Çok da mühim değil uzaklaşması. Bilmeyenler için anlatayım. İlk iki turda, daha doğrusu ilk iki tur değil, wave'lerde yapacak hiçbir şey yok. Sadece dümdüz kesip kesip ilerleyeceksin. Ne kadar seri kessen o kadar iyi. Sadece bir şu boss'taki wave'den sonra küçük bir olay var. Onu göstereyim hemen. Yani panik ne kadar sürüyordu? Panik 1.40 falan sürüyordu. 1.5 dakika falan sürüyordu. Bakalım bu ne kadar sürecek. Aslında direkt BM artı aura ile başlayabilirim ama neyse dur bakalım. Şimdi burada girdiğinizde abi her zaman 3. sıradakini kesiyorsunuz. 3. sıradaki sizin ana karakteriniz. Böyle toplu vuran hero'ysanız, yani toplu vuran bir karakterseniz sıkıntı yok. Atıyorum mesela BL'yseniz, BM2 ile temizliyorsanız aklınızda olsun. Şu sol baştan 1, 2, 3. hero mob. Saymak istemiyorsunuz da başa geçersiniz abi şöyle 3 kere Z'ye basarsınız. Bak şimdi 3 kere Z'ye basacağım mouse'u. 1, 2, 3. Bu mob. Kesiyoruz abi, sonra devam ediyoruz. Galiba benim BMA ile beraber girmem lazım buraya ki tek BM'de 1.5 dakikada bitsin. Tamam, bu tek BM'de 1.5 dakikada biter. 30 tur 45 dakikamızı 50 dakikamızı alır. İlk turdan da drop'umuzu aldık. Bir de eline kağıt aldık. Çok güzel abi. Ben turlar bittikten sonra tekrar kayda gireyim beyler. Görüşürüz.
Evet beyler. Bir 30 turu daha bitirdik abi. Bir tane Green Jewel çıktı. 20M bu. Ondan sonra 2 Scaled çıktı. 2 tane Elena çıktı. Bunlar da güzel para eder. 17 tane Stone çıktı. Bu da güzel para eder. Baya güzel para bırakacak gibi. Hemen kontrol edelim abi. Bizim Elena neredeydi? Bizim Elena buradaydı. Hı, tamam. Şimdi hemen hesaplayalım ne kadar para gelmiş. 2 tane Elena 8M. 2 tane Scaled 12M de burası 20M. Taşlar beyler, komik bir şekilde kayıt alırken video yarıda kalmış. <laughs> Oradaki gördüğünüz haritayı satılığa koyduk abi. Oradan bir toplamda 150 M para gelecek. Aşağı yukarı 40 M kartlara verdik. 110-120 M para bıraktı bize. Bunu bir 40-45 dakikada bıraktı. ADX çok güzel para bırakır. Her zaman dediğim gibi. Mümkün mertebe elinizden geldiği kadar ADX atmaya çalışın. İşte paramız nereye gitti onu anlatıyordum tam. Elimde 5 tane Earring Safeguard vardı. Account Mint. Onları craftlayıp satılır hale getirdim. Onları satacağım. Bunları sattıktan sonra da aşağı yukarı bir 3.5B'ye, o zamanlar kadar da bunlar da satılır. Aşağı yukarı bir 4B'ye paraya yaklaşırız. 4B'ye kendimiz bakarız. Bir şeyler almaya çalışırız abi. Bu videomuzda, bu serimizde bu kadar olsun. Beğenip yorum yapmayı, fikirlerinizi belirtmeyi iyi yönde kötü yönde hiç fark etmez. Her türlü eleştiriye de açığız. Unutmayın. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.